Arkadaşı da çağıralım. Nasıl çağıracağım seni? Evet. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? Bugün <clears throat> günaydın Servencim, günaydın. Bugün size birazcık hayata dair konuşacağız arkadaşlar. Bekleyelim. <clears throat> Belki bize katılanlar olacak. Bugün size evimden sesleniyorum. <clears throat> Uzun zamandır canlı yayın yapmamıştım. <clears throat> Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, hayat size ne ifade ediyor? Mesela <clears throat> hayatı bana ne, mesela bana ne ifade ediyor? Hayat bence yaşama, her şeye rağmen yaşamaya dair, yaşamaya değer. Lotus Bey hoş geldiniz. Hayat yaşamaya değer. Tabii nasıl yaşadığınıza bağlı. Hayat küçük şeylerden mutlu olmaktır. Hayat sabah uyandığında pozitif olmaktır. Pozitif bakmaktır hayata. Bardağın dolu tarafından bakmak lazım. Yani ben en azından öyle yapıyorum arkadaşlar.
Ya hayat çok şey değil mi? Tuhaf aslında baktığında. Çok değişik bir süreç. Doğuyorsun, büyüyorsun, işte çalışıyorsun. Ondan sonra yaşlanınca ölüyorsun. Yani hayat bu aslında. Çok basit. Yani hiç kimse kalıcı değil. Önemli olan sağlık arkadaşlar. Sağlığınızın kıymetini bilin. Sağlık çok önemli. Sağlığınızın kıymetini mutlaka bilin. İnsanın çok da arkadaşı olması gerekmiyor şu hayatta. Ben bunu öğrendim. Ne kadar az olursa o kadar güzel. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. İyiliğin, şefkatin, sevginin neyi fazla yapıyorsanız o size kötü olarak geri dönüyor. Her şeyi dozunda yapmak lazım. Nasıl ilaç aldığımızda dozunda yapıp iyileşiyorsak, sevgi de böyle bir şey. İyilik de böyle bir şey. Yani iyiliği yapın ama iyilik de dozunda olsun. Bugün de güneş açıyor, çok güzel. <clears throat> Yani aslında öyle bir açtım ama ne hakkında konuşacağım ben de bilmiyorum. Sağlık konuşabiliriz. Gündeme dair konuşabiliriz. Bir arkadaşımı da davet ettim. Belki ikili sohbet olursa güzel olur. Eğer X'ten izleyenler varsa beni, takipçilerim, bir selam versinler. Hayat her şeye rağmen yine de çok güzel. Gelenler oluyor, gidenler oluyor. Her zaman olmaya devam edecek. Bana hayat ne öğretti mesela? Hayat bana aslında çok şey öğretti hayat bana. <clears throat> Hiç yani aslında hiçbir şey, bir şeyi takmamayı. Yani şöyle diyeyim. Hayat çok kısa. Aslında taktığımız şeylerin ne kadar saçma olduğu, üzüldüğümüz şeylerin değmediği. Ama insanız ya hani illaki üzülüyoruz, takıyoruz küçük şeyleri kafamıza ama Yani bir de bazen hani deriz ya, yaş aldıkça akıllanacağız. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yaş aldıkça akıllanmıyorsunuz. Sadece tecrübe kazanıyorsunuz. Yani ben öyle düşünüyorum. Sezen Aksu'nun dediği gibi akıllanmaz mı insan diye. Akıllanmıyor arkadaşlar. Akıllandığımızı zannediyoruz ama sadece tecrübe kazanıyoruz ve bu tecrübeyi hayata geçiriyoruz. O kadar. Onun dışında çok da yani akıllandığımızı düşünmüyorum. Yapımızda bu yok çünkü. <clears throat> Neysek oyuz. Yani kişiliğimiz, karakterimiz neyse o. Ama yapımız, yani huyumuzu değiştirebiliriz mesela. Huylarımızı sevdiğimiz insanlara karşı. Mesela benim çok mesela sevdiğim bir insana karşı onun sevmediği bir yönü varsa ben onu yapmam mesela. Hassasiyet gösteririm ama karşılıklı olması daha güzel olur tabii ki. Mesela hayatta neyden nefret ederim? İkiyüzlü insanlardan nefret ederim. Yüzüne gülüp daha sonra seni suçlayıp hayatından çıkan insanlardan nefret ederim. Çok şükür benim hiç öyle bir şeyim olmadı. Kimseye karşı bir vicdan borcum yok. Çok rahatım bu konuda. Aksine insanların bana borcu var. Ama ben bunların hesabını sormuyorum. Çünkü yani gerek yok. Allah'a havale ediyorum. <clears throat> Siz de öyle yapın. Yani kin tutmayın, intikam almayın. Bunlar çok güçlü duygulardır. İntikam almak, nefret etmek. Onun yerine sevin. Yani sevginize değer verecek insanları bulun inşallah hayatınızda. Soru sormak istediğiniz varsa arkadaşlar aşağıdaki bölümden sorabilirsiniz. Ya da likelayabilirsiniz kanalımı. Yakında belki bir seyahat programım var. Oradan da video paylaşacağım. En son Paris'e gitmiştim ama çok paylaşmaya vaktim olmadı. Yayın yapmak istedim. Arkadaşlar şu an ben haftaya salı günü Lady Gaga geliyor Belçika'ya ve bir tane bilet şu an 388 euro. Yani arkadaşlar Lady Gaga'ya da değer mi bilmiyorum, siz söyleyin.
Yani şu an bildiri geldi. <laughs> Bilet 400 euro arkadaşlar. Yani o kadar da açıkçası bana çok fazla geldi. Ona bakıyordum. Onun dışında ne konuşabiliriz? <clears throat> Belçika'da yaşıyorum bilmeyenler varsa. Burada doğdum. Burada yaşıyorum. Sana da alayım Serhan. Ben önce kendimi alırsam yani sana da almayı düşünüyorum tabii ki ama şu an 400 euro bana çok fazla geliyor açıkçası. Ama işte bakalım belki daha uygun fiyatı buluruz. Tabii ki bunlar kara borsa şu an. Biletler tükendi. Sağ ol Elis'cim. Teşekkür ederim izlediğin için. Hamzi Bey size de günaydın. <clears throat> Yani şu an çok kişi izlemiyor ama olsun. Belki birazdan şey artacaktır. Onun dışında yani gerçi bugün ya canım çok yayın açmak istedi ama konuşacak bir şey bulamıyorum ben bugün. Bir kal geldi bana. Normalde çok konuşan bir insanım aslında, hiç susmam ama bana kal geldi bugün. Ne hakkında konuşma konu yani biliyorsunuz ben siyaset, din, politika sevmem. Bunlar benim tarzım değil. Elis yayına gelmek istersen seni de alabiliriz. Beraber konuşmak istersen. <clears throat> Serhan seni de bekliyorum. Arkadaşlarım alttan yazıyor. <laughs> Neyse bugün galiba çok konuşasım da benim de yok. Bilemedim şimdi. En iyisi şey yapalım. Ne ya? You are Fermi. Onu bilmiyorum ne demek istiyorsunuz Hamzi Bey. Şey yazmışsınız. Ne hakkında konuşalım? Yani var mı öneriniz? <clears throat> Siyaset, din dışında. Bugün de çok katılım yok. Malum herkes işinde gücünde galiba.
Bekleyebiliriz biraz daha. Olmadı kapatırız arkadaşlar. Sorun değil. O zaman ben de konuşacak bir şey bulamadım ya. Kapatayım o zaman. Bir dahaki yayın daha değişik şeyler konuşuruz. Şu an benim de aklıma bir şey gelmiyor. Herkese çok güzel bir gün olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.